Merhabalar değerli dostlar. Bir haftalık piyasa analiziyle daha karşınızdayım. Geçtiğimiz hafta bayram olması nedeniyle kısa bir yayın çekmiş. Özellikle küresel piyasalarla ilgili uyarılar yapmıştım. Zaten yayınlarımızı düzenli olarak takip edenler özellikle Amerikan borsalarında çok olumlu bir 2025'in ilk yarısı beklemediğimizi biliyorlar. Nitekim beklentimiz doğrultusunda da piyasa ilerliyor şu anda. Özellikle Nasdaq endeksi, büyük teknoloji hisselerinin olduğu endeks, Trump'ın çarşamba günü büyük tarih, kurtuluş günü, özgürlük günü dediği gün çıkıp da zaten mevcut %10 tarifeleri ki Çin'de %20 vardı. İlaveten reciprocal dediği işte ikili tarife açıklamasıyla Çin'e uygulanan, Amerika tarafından uygulanan efektif vergi %54 oldu. Tabii dünyanın en büyük üreticisi, dünyanın fabrikası denilen Çin ve diğer tarafta da dünyanın en büyük tüketicisi, hane halkı düzeyinde dünyada %35 düzeyinde tüketimin gerçekleştiği Amerika. Filler tepişmeye başlayınca Çinler de ezilmeye başladı ve ilk etapta da tabii ki bu tarzda böyle serbest piyasanın ve duygusal anlamda en hassas yeri olan borsalar satış yemeye başladı. Bitcoin ilginç bir şekilde şimdilik duruyor ama orası da sıkıntılar olabileceğini düşünüyorum ben makro olarak. Şimdi onların detaylarına değineceğiz. Bizim tarafta ise nispeten hem Sayın İmamoğlu'nun gözaltına alınmasından itibaren işte varlık fonu alımları borsada, gene hazine tahvillerinde de Merkez Bankası alımları, dolayısıyla kamu kaynakları kullanılarak şu andaki sıkıntı örtbas edilmeye çalışılıyor ama arka planda tabii devam eden bir sıkıntı var. Hala faiz cazip gösterilmeye çalışılıyor. Bunu da tabii bedel ödeniyor. Bu bedeller de bu bedelin de bir bedeli olacak ileride. Yani faiz sonuçta ödemeleri anlamında. Yani yüksek faiz biliyorsunuz şu anda reel ekonomi ciddi manada sıkıntıda. Kiminle konuşsanız zaten hangi sektörden ki biz danışmanlık ve eğitim şirketi olduğumuz için her sektörde değişik işte kişi ve kurumlarla iletişim halindeyiz. Reel sektörü takip edenler ciddi miktarda sıkıntı olduğunu biliyorlar şu anda. Yüksek faizle sorunlar ertelenmeye çalışılıyor. Klasik bir bürokrat şeyiyle ama politik anlamda maalesef ülke için bir çözüm değil. Özellikle 1,5 trilyon üzerinde bir bedel ödenerek 2 sene boyunca toplanan rezervler, yabancı sermayenin girişi %60-%70 oranında maalesef kaybedilmiş oldu bu süreçte.
Ve bu tabii ki zam olarak işte doğalgazın %7 çakıldığı gün küreselde Twitter'dan paylaştım. Petrolün %10 düştüğü hafta maalesef bize zam olarak işte elektriğe, doğalgaza %25 zam olarak yansıtılıyor vatandaşa. Evet, şimdi kısaca böyle bir giriş yaptıktan sonra gelelim bizim hazırladığımız yansılar özelinde küresel resme. Haftanın özeti sanırım herkes hemfikirdir. Yani haftanın özeti bu <laughs> resim. İngilizlerin bir atasözü vardır. Bir resim bin kelimeye bedeldir diye. Yani işte Amerikalıların Orange Man dedikleri turuncu saçlı arkadaşımız çıktı ve kendisi tarife açıklamalarıyla, ki öncesinde Wall Street Journal'ın bir haberi vardı, takip edenler görmüştür. İşte herkese %10 vergi şeklinde bir anda alım geldi ama o zaten mevcut olan tarifeydi, mevcut olan vergiydi. Ki Çin için %20 zaten bu vergi vardı. Direkt başladı eline işte Ticaret Bakanı Lutnick getirdi listeyi, okumaya başladı. China 67% falan filan diye. Aslında o Çin'in Amerika uyguladığı vergi ama piyasa direkt o 67 rakamını duyduğu an bir satışa geçti. Sonra her ne kadar toplamaya çalışsalar da, ki çok da çalışmadı açıkçası. Yani piyasayı bilerek isteyerek düşürdü diyebiliriz. Zaten bir süredir resesyon olabilir. Yani resesyon olabilir demiyordu ama resesyon olur mu sorusuna olmaz demiyordu. Yani normalde bir siyasiye gidip de mikrofonu uzattığında bir spiker işte ülkenizde resesyon bekliyor musunuz dediğinde, durgunluk bekliyor musunuz dediğinde ekonomide kesinlikle hayır der. Senin zaten görevin o yani, hani durgunluk olmaması. Ama Trump şu anda ilk seneyi gözden çıkarmış benim gördüğüm. Yani ikinci 6 ay için daha umutluyum borsalar nezdinde. Ama kafasındaki oyun planında bence ilk seneyi gözden çıkarmış. Seneye Kasım'da midterms var. Yani hani ara seçimler var. İşte bu kongre seçimleri var. 2026 daha parlak geçecektir. Ama bu senenin de ikinci 6 ayından hala umutluyum. Umudu kesmedim. Çünkü çok hızlı geldi aşağı. Ama biraz tabii bir süre düzelmesi, konsolide olması piyasanın zaman alacaktır. Evet, BIST 100 teknik görünüme baktığımızda hala burada geçen hafta da aşağı yönlü konuşmuştum. Varlık fonu alımları devam ediyor. Tutulmaya çalışılıyor. 9850 civarında sanırım bir şey var ekranda. 9850 diyelim ona, 9800 diyelim neyse. Üzerine atamıyor şu anda benim gördüğüm. Onun üstünde de 10.280 var. Buralar geçilmedikçe yön aşağı bence. Aşağıda 8600 önemli bir destek. Oradan gelecek tepki önemli olacak diye düşünüyorum ben ilk etapta.
Ama bizim tarafta biliyorsunuz Twitter'dan birkaç paylaşmıştım. Tahvillerde yabancının satışı var. Sayın İmamoğlu'nun işte gözaltı süreciyle başlayan dönemde. Yabancı vurdu çıktı gene. Daha önce birkaç kere olduğu gibi. Ondan sonra zarar etti tabii tahvillerden. Ondan sonra işte kendisine daha stabil bir ekonomi için söz verilmişti. Şu anda öyle bir şey yok. Stabil tutulmaya çalışılıyor suni bir şekilde. Bu haftalarda 76 milyar liralık bir Merkez Bankası'nın tahvil alımı var. Ziraatın varlık fonu üzerinden gene kamu kaynakları kullanılarak tahvillerde benzer olduğu şekilde 22,5 milyar ki Cuma'da alım vardı. Buna bir 24 milyar falan diyelim. Halk Bankası'nın falan da alım var. Kamu kaynakları kullanılarak borsa, kamu kaynakları kullanılarak tahviller tutulmaya çalışılıyor. Para piyasası fonları zarar etmişti. Bunu piyasayı takip edenler biliyor. Şimdi tekrardan toparlamaya çalışıyorlar. İşte az önce söylediğim gibi Merkez Bankası'nın hazine tahvillerini alımıyla toparlamaya çalışıyorlar. Ama bu yüksek faiz bir çözüm olmadığını gördük. Yüksek faizle 1,5 trilyon lira civarında bir para verdik 2 sene boyunca. Yabancı geldi. İmamoğlu gözaltına alındı. 2 günde sattılar, çıktılar. %70 oranında çıkış oldu 2 günde. İşte şimdi bu toparlanmaya çalışılıyor değerli dostlar. Altına, dolara yönelmesin isteniliyor vatandaş. Ama dolardaki ben parabolik trendin çalışma ihtimalinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Önümüzdeki dönem bu ayki toplantıda faiz indirimi kesinlikle beklemiyoruz. Ama faiz artışı da olsa açıkçası en azından piyasaya bir güven verilir diye düşünüyoruz ama <clears throat> özür dilerim. Bu olur mu emin değilim. Yani bu olur mu emin değilim ama olması gereken faiz artışı olmalı. Yani mevcut tablonun devamı açısından en azından sorunların bir süre daha ertelenmesi açısından. Yoksa sorunlar gene heybede birikiyor. Sonra da işte bir anda dolar kuru 42'de açıyoruz bir günde gözümüz. <clears throat> Evet. Kurumlara gönderdiğimiz raporlar var. Kurum ve gene kişilere de yönelik danışmanlık hizmeti veren bir şirketimiz var. Burada makro, jeopolitik, ekonopolitik gerekçelerle tahvil faizlerinde bir düşüş bekliyorduk. Teknik olarak da bu şekilde bir obo beklentimiz vardı. Teknik takip edenler bilirler. Dünyanın en önemli enstrümanı bana göre küresel ticaretteki en önemli borçlanma referans enstrümanı olan 10 yıllıkları bu şekilde isabetli tahmin etmiş olduk. Yayınlarda zaten düşüş yönlüydük. Bu düşüşün işte bu hafta falan bir tepkisi olsa da halen devam edeceğini öngörüyoruz. 3.60'lara kadar falan bir düşüş olacağını düşünüyoruz ilk etapta.
Piyasa aşırı satımda. Piyasa bu eski programda kullandığım yansı 19.100 altına inerse short squeeze falan rafa kalkar, satış derinleşir demiştik yayında. Oradan 2000 puan koyduk aşağı. 17.000 lira geldik. Nvidia'da ilk bilanço açıklandığında demiştik iyi bilanço ama beklentiler çok yüksek. Zaten <clears throat> analiz grubunda da hemen aşağı yönlü konuşmaya başladık. Önce 115 dedik. Sonra 10 Mart'ta 86 dolardan bahsettik. Nvidia şu sadece 10 Mart'tan itibaren %20 değer kaybetti. Şuradan itibaren %30-35 değer kaybetmiş. Yani 1 trilyon doların üzerinde bir değer kaybı var Nvidia'da. Dolayısıyla teknik analiz deyip geçmeyin. Ayrıca böyle piyasaya günlük takip edenler, iki yönle de işlem yapmayı sevenler bizim analizlerimizi ondan sonra beğeniyorlarsa yayının sonunda belirttiğimiz analiz grubuna dahil olabilirler. Evet, bu hafta biz UVX beğeniyorduk bu hafta. Çünkü düşüş olacağını düşünüyorduk. Zaten geçen hafta bayram nedeniyle kısa olarak çektiğim yayında da ifade etmiştim. Dolayısıyla bu düşüş oldu ve UVX burada volatilite endeksi çok iyi çıktı. %120 kazandı. Yani bu düşüşte parasını ikiye katlandı. Bizi takip edenler, bizle beraber işte piyasayı izleyenler. Bizim adımıza sevindirici bir olay tabii. Sert piyasalarda VIX volatilite endeksi biliyorsunuz artıyor düşüşlerde. Bu tarzda hedge enstrümanları bir süredir yayınlarda söylüyorduk. Bu her zaman alınıp unutulacak bir şey değil. Short'ta para kazanmak kolay bir şey değil çünkü. Short'taki ETF'lerin çoğu, short ETF'lerin çoğu aşağı yönlüdür. Piyasa genelde yukarı yönlüdür çünkü. Ama işte kazandırdım da böyle iyi kazandırıyor. Yani şu ortamda düşünün, yani Nvidia'nın işte bizim bu 10 Mart'ta daha önce hatta bu programda da şey yapmıştım. Bu yansı geçen ayki programda kullandığım yansı. Yani 126 dolardan itibaren 94 dolar ki bu 86 doları da görür muhtemelen önümüzdeki haftalarda. Yani çok ciddi bir marj, düşüş marjı. Bunun da biliyorsun short ETF'leri var. SOXS falan var. İşte SMH takip edenler, yarı iletken ETF'ini takip edenler ki piyasayı asıl yukarı drive eden de bu ETF'ti. Çeken, yukarı yönlendiren bu ETF'ti. Yani dolayısıyla piyasa iki yönlü. Doğru yerde de doğru pozisyon almak gerekiyor. Evet, Nasdaq RSI aşırı satımda. Evet, teknik olarak böyle bir 16.800-17.200 civarından bir beklentimiz var. Ama tabii haber lazım arkadaşlar. Yani bu tarifeler olayını Trump başlattı. Özellikle Trump cephesinden olumlu bir haber gelmesi lazım. Normalde bu tarifeyi şu anda gözüken bir müzakere aracı. Mesela Çin'den TikTok'u koparmaya çalışıyor Trump. Bunun için kullanacak gibi ama yani gene de tabii ondan bir haber, olumlu haber ya bir iflas haberi falan bir şeyler gelmesi lazım. Evet, çünkü VIX de 75, 45 kapattı. Umarım 75 olmaz. <laughs> Ondan sonra yani VIX de yukarıda kapattı. Satış bir süre daha devam edebilir. Bu hafta bir tabii tepki gelecektir büyük ihtimal ama Yani düşen bıçağı tutmak zor iş. Bitcoin sene başında 75 bin dolar bekliyoruz demiştik. 109 binden işte 75 bin dolara kadar geldi. Şimdi 75 bin dolar üzerinde kalıcılık önemli. 75 bin dolar altında sıralı destekler 69-66 bin ama <clears throat> ben çok hoşuma gitmez 75 bin altına gelmesi. Ama tabii gene de buradaki satışa iyi direndi. Tabii bu direnme devam edebilecek mi? Yoksa burası tamamıyla piyasa çökmesin diye böyle bir exit liquidity olarak tuttukları bir yer mi? Bunu zamanla anlayacağız. Yani bunun da normalde aşağı gelmesi gerekirdi. Sıralı destekler de ekranda. 75 bin üstünde kalması bence gene de nispeten pozitif. Yani uzun dönem pozitif düşüncemiz devam etse de kısa durum bu arkadaşlar. Ons altında bu eski yansımız biliyorsunuz 2,5 sene önceki 3000 dolar hedefimiz geldi. Gramda 4000 lira İmamoğlu kararıyla geldi. Şimdi ons altın da biraz şişti. 3250 dolar bekliyoruz demiştik. Burada 3200 civarından bir satış geldi herhalde. 3000 kaç görmüşüz? 167. 90 dolarımız kalmış ama şimdi ekranda var. Yani hedge fonlar 2020 Covid krizinden sonra en ciddi margin call'u uyguladılar. Yani teminat tamamlama çağrısı. Tabii hedge fonlar bu şekilde bir anda her yer satışa geçince özellikle aşırı kaldıraçlı long pozisyonda, yukarı yönlü pozisyonda yakalananlar ne varsa yoksa ellerindekilerini satmaya başladılar. Bu yüzden bakır, altın satışıyor. Ama bir açıdan makroekonomik açıdan da işte 10 yıllık tahvil faizleri ve bakır, altın bunların satışları yani altındaki satışın toplayacağını düşünüyorum ben ama mesela gümüş geçen hafta çok umutluydum <laughs> gümüşten. Maalesef o da bu işte margin call nedeniyle satışa uğradı. Tabii şimdi gümüşün grafiği biraz daha kötüleşti bu satışta. 28.6 dolar altında satış devam edebilir gümüşte. Rasyo da altın lehine. Dolayısıyla gerçek para olan altın düşüşler alım fırsatı elbette 2800 dolara kadar düzeltme olabilir. Ekranda var. Ama sonra nasıl Covid'de önce satış yedi sonra topladı altın yukarı gitti. Aynı şey burada da olacaktır diye düşünüyoruz. Altın için pozitif görüşümüz devam ediyor. Bizden danışmanlık işte bu tarzda güzel raporlarımız var. Almak isteyenler veya işte bizimle analiz grubunda birlikte olmak isteyenler buradan bizle irtibata geçebilir değerli dostlarım. Evet, 14 dakika dolu dolu bir yayın oldu. Umarım faydalı bir yayın olur. Şöyle bir yani önümüzdeki haftaya kabaca değinecek olursak şahsi beklentim satışın pazartesi günü ilk etapta devam etmesi, VIX'in belki bir 70 civarına doğru zorlayarak yukarı gitmesi, oradan itibaren piyasanın gevşemesi ve alım gelmesi bir olumlu haberle diye düşünüyorum. Pazartesi açılışa kadar tabii olumlu bir haber gelirse de işte tarifelerle ilgili Trump tarafından bir süredir sessiz, golf oynamaya gitmiş kendisi. Oradan olumlu bir haber gelirse de en azından açılışın olumlu olma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Suudi Arabistan borsası açık, %6 ekside şu anda. Dolayısıyla satışlar küreselde devam ediyor. Lütfen dikkatli olalım, riskleri iyi yönetelim ve sağlıklı kalalım. Saygılar, iyi haftalar.